Biz bu binayı nasıl kurtarırız? Nasıl bu binayı insan ölümüne sebep olmayacak halde tutarız?
Bolu Abant İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin mimarı Uğur Tunçok, usulsüz kapasite artışı nedeniyle hastane hakkında iddialarda bulundu. Tunçok, iki yüz elli yatak kapasiteli hastanenin dört yüz elli yatağa çıkmasının yapının fiziğini bozduğunu ve bu yapının insanları öldürebileceğini iddia etti.
Biz bu binayı nasıl kurtarırız? Nasıl bu binayı insan ölümüne sebep olmayacak halde tutarız? Yani burası hastane falan değil arkadaşlar. Biz şimdi burayı yapı diye düşüneceğiz artık. Bu binayı bina olarak düşüneceğiz. Biz binayı kurtarmak zorundayız. Siz bu yapıyı hastalar için uygun bir hale getiremezseniz e, bu yapı bu hastaları öldürür. Öncelikle bunu, bunu anlayalım. Duydum ki şok oluyorum. İki kişilik odalar dört kişilik olmuş. Ya bu mümkün değil ya. Ya insan doğasına da aykırı bu. Yani bu yapı içinde ne demektir? Hareketli sabit yüklerin artırılması fiziki olarak yapının tasarımını bozmuştur diyorum. Bakın fiziki olarak tasarımını bozmuştur. iki yüz elli yatak için tasarlanan yapının dört yüz yatak ünitede çıkması koridor, genel merdiven ve yangın merdivenlerinin yetersiz kalmalarına sebep olabilir. Bu durumun, bu durum yapının acil tahliye edilmesi zorunluluğu oluştuğu hallerde tehlike oluşturur diye de not düşüyorum. Hangi acil durum? Vallahi içeride ufak bir gaz patlaması dahi olsa bir panikte millet birbirini ezer. Şimdi dedik ki koridor genişlikleri, merdiven genişlikleri ve yangın merdivenlerinin yetersiz kalması nedir? Şimdi yangın çıktı, olası ki çıktı, çıkabilir. Yangın ihbar sistemi çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ben duydum, hemen hemen hiç çalışmamış. Nasıl çalışmamış biliyor musunuz? Odalarda sigara içtikleri için yangın sistemi kapatmışlar. Ben bunun için rektörle gittim, bizzat konuştuğumda bana dedi ki ya cihaz bozuk dedi. Dedim ki tamam verin cihazı yaptıralım dedim, tekrar yaptırdık cihazı getirdik. Yine çalışmadığını tahmin ediyorum. Şu anda çalışıp çalışmadığı bile belli değil. Yani bizim şu anda bu sivil toplum olarak bu yangın ihbar sistemi çalışıyor mu çalışmıyor mu onu sorgulamak zorundayız. Yani biz hastaneye diyoruz ki işte dört yüz elli yataklı hastaneye ilave yapalım. Ya ilave yapsak ne olacak? Bizim derdimiz bu dört yüz elli yataklı hastanenin iki yüz elli yatağa, hadi diyelim üç yüz yatağa inmesi gerekiyor. Bu yapı, bu yatak kapasitesini, bu yükü kaldırmaz. Ki bu hastanenin benim teşhisime göre bir elli yıl daha yaşaması lazım yani. Bence acilen bu binanın iki yüz elli yataklı hale dönmek zorunluluğu var.